Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda da Halkbank A T M'sinden kartsız olarak T C kimlik numarası ile nasıl para çekilir, bu adımları sizlere göstermeye çalışacağım. A T M'nin klavye kısmından giriş tuşuna basıyoruz ve devam sekmesiyle ilerliyoruz. Önümüze kartsız işlemler menüsü gelmiş oluyor. Sol tarafta gördüğünüz üzere kimlik no ile para çekme sekmesi mevcut. Buraya tıklayarak işleme devam ediyoruz. Buradan Türk vatandaşı iseniz kimlik numarası, yabancı vatandaş iseniz yabancı kimlik numaranızı girmenizi istiyor. Türk T C kimlik no ile girişi seçiyoruz ve bizden kimlik numaramızı girmemizi ve ardından da devam sekmesiyle devam etmemizi istiyor. Buraya doğru bir şekilde kimlik numaramızı giriyoruz. Doğru bir şekilde kimlik numarasını girdikten sonra devam sekmesiyle ilerliyoruz. Ve daha sonra bankada güncel olan iletişim numaramıza, yani cep telefonumuza S M S olarak gönderilen referans numarasını girmemizi istiyor buradan. Ee, telefonumuza gelen mesajdaki şifreyi buraya giriyoruz. Ee, ben örnek olarak girdim. E, mesaj falan geldiğinden değil. Girdikten sonra burada devam sekmesi aktif olacak ve devam diyerek işlemimize devam ediyoruz ve kimlik numaramız ile T C kimlik numaramız ile Halkbank A T M'sinden kartsız para çekme işlemlerini gerçekleştirmiş oluyoruz. Değerli dostlar, bu videomuzda bu kadardı.